Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün öğretmen oynuyoruz.
Bu öğretmen, bu öğrenci, ben de öğrenciyim.
Ama ben de öğrenci olacağım. Yani
Yanımızda ne var? Tahta var. Tahtamıza bakın. Ve kalemlerimize, bisikletlerimize. Ve başlıyoruz.
Bakalım tahtamıza. Merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmencilik oynuyoruz.
Ben öğretmen oynayacağım. Şimdi kızlar gidiyor, ben de.
Dilara öğretmen, İkra öğrenci, Afra öğrenci. Şimdi Dilara başlayalım mı sen?
Kız ne diyeceğim ben?
Sen dışarıdan mı geliyorsun?
Hayır. Bunlar gidiyor.
Öyle dedi.
Sonra dışarı.
Onlar gelmiş, sınıfta oturuyorlar.
Sonra da okuyorum. Günaydın çocuklar diyor.
Ha, günaydın çocuklar. Tamam, o zaman sen dışarıdan gel. Şuradan gel.
Ay öğretmenler.
Gel. Tamam, o kadar gitmene gerek yok.
Aa, biz de geliyoruz. Günaydın çocuklar.
Kızlar bir dakika, başlıyoruz deyince.
Aa, biz de oynuyoruz.
Evet, siz de oynuyorsunuz işte.
Aa, biz gideceğiz.
Ha, siz de mi gideceksiniz?
Evet.
Tamam, siz oturun orada.
Aa. Sonra siz geleceksiniz.
O zaman gelin.
Ama günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Sen neden söylemiyorsun? Günaydın öğretmenim. Aferin.
Evet, hocam bugün ne işliyoruz dersimizde?
Ya bir şey saklıyorsun.
Hayır. Oyunu bozma ama Afra lütfen.
Ha, bir şey saklıyorsun anne.
Ha, Dilara öğretmenim bugün ne işliyorsunuz?
O anneciğim.
Dersimiz ne bugün?
Dersimiz karpuz.
Karpuz. Karpuzu mu anlatacaksın?
Karpuzları sayacaklar.
Tamam, hadi başı bakalım.
Karpuz çiziyorum.
Tamam, öğrencilerinle konuşabilirsin.
Ondan sonra kırmızı olur ağzım bana. Aa, olmaz. Tamam. Versin. Çünkü kırmızı olur.
Olur mu?
Çok güzel, daha iyi olur.
Tamam.
Çünkü çok tatlı olur. Siyah da olabilir. Siyah güzel olur belki. Evet, güzel olur. Onu kahve göre. Şimdi buraya boyayalım. Sonra da bitti.
Evet. Şimdi karpuzu anlat, anlat arkadaşlar şey.
Arkadaşlar siyah yok. Ay ay. Kırmızı yok için kırmızı.
Oraya koy kalemini.
Bunu ama
Demin izin verdin ya.
demedim ben.
Karpuz kırmızı olur ama.
Arkadaşlar özür. Arkadaşlar bu benim kalemim değil.
Tamam, peki.
Benim kalemimde mavi vardı ya, onu annem saklamıştı değil mi anne?
Evet.
Bu bunun annesi değil.
Tamam, başlayalım. Evet öğretmenim, anlatır mısın öğrencilere?
Benim kalemim. Daha bitmedi.
Daha bitmedi.
Sen bilirsin değil mi?
Evet, ben müdürüm ve buraya gelirsem size çok kızarım. Dersi dinleyeceksiniz, tamam mı?
Zaten dinleyeceğiz.
Öğrenciler dersi dinlemek zorundalar. Çünkü bu sizin göreviniz. Sizin başka bir işiniz yok.
Biz zaten biliyoruz.
Biliyorsunuz.
Arkadaşlar. Biz ödevi seviyoruz zaten.
Aferin benim kızlarıma. Evet, öğretmenimiz anlatıyor. Evet Dilara öğretmenim. Karpuzu çizdin. Şimdi karpuzu anlatır mısın?
Yani bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Yok, o kadar çizmene gerek yok. O kadar zamanımız yok. Zil çalacak.
Zida
Çalar.
Zida
Öğrencilerinle konuşur musun?
bir dört şey var bizde.
4 zil var.
Müdür, bir şey soracağım. Benim şunum var, ödevim var ama karnem de var.
Yapmayız bak.
Öyle yapmayız müdür.
Tamam, müdür.
Kuralları uyu.
Kurallara uyalım. Evet arkadaşlar, beni de müdür yaptılar.
Sen de kuralları uyuman lazım.
Uyuyorum kurallara. Evet, bu karpuz nerede yetişiyor karpuz?
Bu bizim anne. Karpuz mu?
Hı hı.
Karpuz ya
3, 4.
bahçede yetişiyor.
Bahçede yetişiyor.
Yani toprakta yetişiyor.
Evet, bahçede.
Aferin, toprakta yetişiyor, bahçede yetişiyor.
Toprakta yetişiyor. Ama onu birazdan söyleyecekler. Bahçede sonra gömüyorsunuz, büyüyor, suyu ekliyorsunuz birazcık da bir şey ekliyorsun.
Küçülüyor, sonra da büyüyor.
Evet, peki karpuzun dışı ne renk?
Karpuzun dışı kırmızı olur.
Öğretmenim.
Karpuzun dışı kırmızı olmaz bir kere.
Öğretmenim, eviniz mi var?
Öğretmenim, karpuzun dışı ne renk oluyor?
Evim yok, evet. Eve gidiyorum.
Eve mi gidiyorsun?
Yok, eve gidiyorum. Evim var ya.
Bir şey soruyorum, karpuzun dışı ne renk oluyor?
Ondan sonra eve Kabusun dışı yeşil.
Evet, yeşil. Karpuzun içi ne renk oluyor?
Karpuzun içi kırmızı ve çekirdek.
Kırmızı.
Bak.
Evet, bir de ne var?
Yani anne biliyor musun?
Beyaz arkadaşlar.
Siyah, siyah, siyah.
Siyah çekirdekleri var, beyaz çekirdekleri var.
Öğretmenim ben geliyorum.
Aa, sarı.
Seni çağırmadım.
Aa, sarı anne.
Anne çağırmadım zaten.
Sarı mı?
Müdüğü sayacağım.
Müdürüm niye şimdi, pardon öğrencim niye sarıldın şimdi? Öğrenciler izin almadan yerinden kalkmazlar öyle.
Evet. Kuralları uy. Olsa seni Sofi'ye döndüreyim. Olsa anneni babanı arayayım.
Ama ben kötü bir şey yapmadım.
Evet, kötü bir şey yapmadı.
Kuralları uyman lazım.
Hadi çok karpuz çizdin öğretmenim.
Öğretmenler öyle yapar değil mi? Müdür hanım.
Evet, artık öğrencilerinle konuşur musun?
Bitiyor. Sonra da daha yapmayacağım. Onlara gelecek tatlıya çağıracağım.
Evet, öğretmenimiz 4 tane karpuz çizdi.
Afra gelecek. Annem yok.
Yiyeceğiz mi bunları?
Yok yemiyor, bu yemiyor.
E tamam, o zaman bir tane çizsen yeterli olurdu bence.
Tamam.
Sil şunları öğretmenim.
Ama silmiyorum.
Ama
Bitti.
Evet, şimdi öğretmenimiz bize neler anlatacak?
saçlarına bak.
Çok da güzel olmuş bu öğrencinin saçları, harika. Öğrencinin saçları.
Afyacığım tahtaya gel.
Ya bu kız çok tatlı.
Afyacığım tahtıma gel.
Afracığım, öğretmenin tahtaya çağırıyor seni.
Afra öğretmenim tahtaya gel. Ama duymadım ki, biraz söylesin de geleyim ya. Afra öğrenci tahtaya gel. Benim adım Leyla.
Afra öğrenci.
Yeni öğrenci tahtaya gel.
Ne?
Benim adım da gözlerinde maviş maviş.
Kiyomi.
Ay gözlerim maviş maviş mi?
Ben de Elsa. Bunlar
Evet. Ne soruyorsun öğrenciye?
neydi?
Bu karpuz, evet.
Kabus. Anne önce ben dedim.
Tamam, karpuz ama adını.
Anne önce ben dedim. Sen söyleme.
Dur. Bu.
Söyleme. Sen söyleme kızım.
Bak.
1, 2, 3.
Gözümü neydi oldu?
Ay, tamam mı? 1, 2, 3.
2, 3.
Ha, karpuzları sayalım diyor.
Bunları
Sarıyorsun.
Ay benim adım Maşa.
Ondan sonra da
Ben de. Ya.
A alıyorsun.
Anne ya.
Hemen buraya çiziyorum. Buraya çiziyorum.
Sonra da
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1,
Bu kadar mı sayıyorsun?
1, 2, 3, 4.
Evet, çünkü 1, 2, 3, 4.
Hayır.
Aferin, bravo.
1, 2, 3, 4. Eşittir.
Eşit değil.
1, 2.
Yazıyorum.
Tamam.
Ya öğretmenim ben yazıyorum.
Ya abi sen yazıyorum.
Ama ben de yazıyorum.
İlk önce A batırdı. Ben de geleyim mi?
A almışsın sen Afracığım.
Ve ben de hadi yazayım.
Bir şey yazıyorum.
Ama ben yazmak istiyorum.
O öğrenciler yerine otursun.
Seni tahtaya çağıracağım.
Evet.
Seni tahtaya çağıracağım minik bebek. Önce onu şurada. Hemen tahtaya gel. Onu çağırdım. Bak aldı.
Şimdi sıra kimde? Kromi'de mi?
Yazmadı bile, yazmadı. Ben de yapmak istiyorum. Gel. Bebek kulübü tahtaya gel. Ben kulübü diyeyim. O da Elsa. Elsa da diyeyim. Bebek gel.
Kimsin sen?
Maşa'yım.
Hah, Maşa.
Maşa gel.
Maşa tahtaya gelsin bakalım.
Maşa bebek gel.
O benim bu arada kardeşim.
Aa, diyeyim. Hadi. Hadi. Anne yaşarıyorum baba.
Buraya
Küçükler ve ablalar giyer.
Evet.
Ben o kardeş olmak istemiyorum.
bir şey
Sorayım Ama bebekler ödev yapmaz.
Maşa geçer misin?
Ama bebekler ödev yapmaz.
Öğrenciler izin almadan konuşmaz.
Tamam.
Lütfen susar mısınız?
Öğretmenim yaptım. 1, 2, 3. Ama ben siyah istemiyorum.
Öğretmen izin verirse konuşabilirsiniz.
Ben kırmızı verir misin müdür hanım? Bebek kırmızı istiyor.
Vereyim, vereyim Müdüre Hanım.
Öğretmenim.
Tahtada öğrenci var bir kere. Şimdi soru soramazsın. Evet.
Aa, ben yazacağım. Tamam sen.
Dilara.
O gerçek.
Dilara Hoca.
Bu bir şeyler yazacak.
Tamam.
Bir tane karpuz çizecek. Ben de
Tamam. Evet.
hemen de ağaç çizeceğim. Bu siyah lazım.
Bakalım ne alacak?
Ve bu farklı olması lazım. Çünkü bunlar aynı yaşında değil ya. Ben boyayacağım.
Değiller mi?
Ben şey yaşındayım. Neyim yaşındayım biliyor musun?
Böyle arkadaşlar.
Değil. Böyle. Biliyor musun? Evet. 3, 8, 70.
7.
Yazdınız mı?
7 yaşındayım.
Ama bak.
Hey, hey.
Büyük yap. Yaptım.
Kap çizeyim.
Aa, çok güzel olmuş, harika olmuş.
Küçük kap.
Peki Dilara öğretmen, kaç veriyorsunuz Maşa'ya? Maşa'ya hangi harfi veriyorsunuz?
Ne çiziyorsun? Karpuz.
Karpuz.
Karpuz çiziyor. Ama ben neden çizmiyorum? Ben abiyim. Sen abiyasın. Sen daha sen büyük yaşındasın. O yüzden. Ha. Anladım. Kocaman oldun. Sus ya. Siyah verir misin?
Ah, bende mi siyah kalem?
Heh.
Evet.
Siyahı buraya çizeceğiz. Çiz bakalım. Ben çizeceğim. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ne?
Niye sen bu öğrenciye karpuz çizdiriyorsun? Zaten orada karpuz var.
O daha küçük müdürcüm.
Küçük mü? Karpuz mu çizmek istemiş? Karpuz mu çizmek istemiş?
Ben yok yapacağım.
Tamam.
Öğretmenim. Öğretmenim. Ne? Ben kitap okuyacağım.
Tamam.
Sıkıldım. Oku.
Bitti.
Aferin ya. Afra öğrenciye bakın arkadaşlar. Kitap okumak istiyor. Ne kadar güzel değil mi kitap okumak?
Ne? Bir gün bir prenses bir ladybug varmış.
Çok bir öğretmen.
O bendim. Sonra da oturuyordum. Annem bana yemek verir misin dedim, vermiş.
Yaş boyadım, ne yapıyorum?
Sonra da
O zaman ama ben boyayım ve senin yapmana işin geldi.
benim saçımda Ben küçüktüm.
Yağmur yağmur yapamıyorum.
Sonra saçlarım maviydi. Saçlarımı her gün toplanamıyordum.
Hadi git kitap oku, ben de bu
Uzanamıyordum. Ama bir
Evet, evet Maşa öğrenci.
çizeceğim. Hemen bu yaz tahtayı sil. Güzel iç gidiyorsun. Bir tane daha aldım. Ama ben onu sevmem. O zaman F vereyim mi? Evet.
Evet, öğretmenimiz öğrencimize tahtayı sildiriyor.
Evet. Bu daha büyük o yüzden bir tane daha aldım seni.
Teşekkür ederiz İkracığım, öğretmenine yardım ettiğin için.
Sana bir şey vereceğim. Ve abi buna da bir şey vereceğim.
Şimdi ne yapıyoruz?
O da çok iyi kazandı.
Ben bir şey koymak istemiyorum.
Bekle.
Uykum var.
Aldım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu aldım. Ben onu sevmem.
Hocam şimdi ne yapıyoruz Dilara hocam?
Şimdi kitap okuma zamanı. Ben de kitap okuyacağım.
Sen de mi kitap okuyacaksın?
Onlara öğretme zamanı geldi.
Tamam.
Ben biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sonra bir şey söyleyeceğim biliyor musun? Ne?
Öğretmenim.
Avokado. Avokado olsun.
Öğretmenim.
Ben de sana A vereyim.
Öğretmenim. Bir şey soracağım ben de.
Ama ben
PFS'ye kadar bir şey okuyacağım.
bir şey soracağım ama ben
Tamam.
Tamam.
gitmeyi bilmiyorum.
Şimdi öğretmenimiz, Dilara öğretmenimiz öğrencilere tek tek kitap okutturur musun?
Bir
Bebeğe ben bir şey okut. Ben bebeğe bir şey yapacağım.
Tamam, önce seni dinlesinler.
Ona avokado öğreteceğim.
Otur sen yerine.
Kitap okumak istiyorum.
Bana da yedi çiçeği öğret.
Bir bakalım. Oku bakalım. Ama ben öğrenmedim ya.
Bana da yedi bak çiçeği öğret.
O zaman öğreteyim.
Tahtaya ben gidiyorum.
Ama bana avokado öğret.
Bana ama birazdan öğret.
Tatlı. Tamam önce.
Şimdi öğret.
Şimdi Afra öğretmenimiz bizlerle arkadaşlar.
Çok yoruldum. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Söylesene.
Öğretmenim. Kardeşim. Aa, kardeşim ama.
Siz kardeş değilsiniz bu oyunda.
Neyse.
Öğrencisiniz,
Ya
Ya bana tamam bana söyle.
arkadaşsınız.
bebek adı bebek gibi konuşmasın. İnşallah ki.
Günaydın. Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Dersimiz bugün matematik.
Oo, matematik bugün dersimiz.
Matematik mi? Ben matematik hiç bilmiyorum. Bu benim kitabım değil. Senin kitabın öğretmenim.
Ay, yerde buldum.
Teşekkür ederiz Dilara öğretmenine yardımcı olduğum için. Evet arkadaşlara bakalım.
Dilara öğretmen ne?
Dilara öğretmen mi dedim? Aa, şaşırdım. Çünkü demin Dilara öğretmen diye o yüzden.
Afya'yı ben merhaba. Merhaba.
Afra hocam ne yapacaksınız? Matematik yapıyoruz. Evet. Matematik bakalım.
Şimdi bu çarşaf var ya. Çarşafı matematik yuvarın onun içine yazacaklar.
Kim yazacak?
Onların ikisi yazacak. A ayacaklar. Bir daha. Dur şunu sileyim.
O zaman bence oraya 1, 2, 3, 4, 5 yazsak daha iyi olmaz mı? Dersimiz matematik ya.
Şimdi 1, 2, 3, 4. Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hazır.
Oo, 1, 2, 3, 4 bu mu? Arkadaşlar görüyorsunuz 1, 2, 3, 4'ü. Afra öğretmenimiz çok güzel çizdi. Şimdi sen de güzel çizdin. Harika çizdin. Çok güzeldi. Şimdi
Kalemim yok.
Afra öğretmenim şimdi ne yapıyoruz peki?
Şimdi kimi çağıracağımı biliyorsunuz çocuklar.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bence kimseyi çağırma öğretmenim. Onlara ya boyama yaptır ya da kitap okuttur.
Bence daha sonra olsun ya. Daha çünkü uzun sürmüyor ya. Çocuklar eğlenmek istiyor.
Biraz da parka çıksak ya.
Şimdi
Ay parka mı çıkmak istiyorsunuz?
zaten onu diyecektim.
Teneffüste çıkarlar değil mi Afra öğretmenim parka?
Merdiven de var.
Öğretmenim de gelecekti. Orada parka var. Öğretmenim de bile oturacak, biz de bu onunla saklambaç olacak. Sonra da kayacak karakter.
Öğretmenden izinsiz otur kalkma.
Değil mi? Değil mi hocam?
İstersen kalkabilirsin.
Öğretmensin sen, niye izin verdin?
Ya müdür de izin veriyor.
Ha.
Biz sorabilirsin.
Evet şimdi kim kitap okuyacak?
Şimdi size bir şey anlatacağım.
Hı.
Parka mı çıkmak istiyorsunuz, eğlenmek mi istiyorsunuz, ödev mi yapmak istiyorsunuz?
Evet.
Ben
De eğlenmek istiyorum.
tamam, ilk ödev yaparım.
Ama eğlenmek istiyorum ben.
Ama belki ilk önce eğlenelim. Hadi çocuklar kalkın. Tren zamanı.
Ama ben
Tren istemiyorum. Parkta eğlenmek istiyorum.
parka.
İstiyorum.
Şaka Yaptık.
Şaka mı yaptınız?
Evet.
Ama ilk önce park, oraya gidelim ya. Oraya gidelim bence.
Parka.
Parkta daha çok eğlenirsiniz bence.
Kızlar bizim parkımız yok, evdeyiz şu anda.
Hadi.
Evde değil.
Park var.
Var mı? Ben göremiyorum.
Göreceksiniz.
Montumuzu giyin.
Neredeymiş park?
Montunuz nerede?
Şakacıktan park mı?
Evet.
Göstereceğim. Hadi piyanoyu çocuklar bulsun.
Ya sizin hayal gücünüze hayranım. Şımarma ama böyle. Çok şımarıyorsun. Aa, nereye gittiler bunlar?
Evet.
Gel gel. Annem, annem, anne.
Şurada.
Ama bu benim kitabım değil.
Ben bunu kaldırayım mı?
O benim.
Dosyana bakacağım neler yaptım. Çok güzelmiş.
Bakalım neler yapmış.
Ya.
Hey, ay ne
Güzelmiş.
Ya bakmadım.
kadar güzel şeyler.
Sen bak.
Şimdi siz boyama yapın.
Ay kitaplara bak.
Ben çizerken.
Ben boyama yapacağım burada.
Hey, siz boyama yaparken ben de dersleri,
Boyama yapmaya başlayayım.
bunları çizeyim.
Boyadım. Bu gitti.
Dersimiz matematik.
Şimdi bunu da boyadım. Bunu da boyadım.
Hadi başlayalım.
Aferin. Şimdi diğerini boyadım, boyadım.
Boyadım, boyadım.
Bravo İkra, ne kadar güzel boyadın ya.
Hepsini boyadım. Ben başlıyorum.
Anne hepsini boyadım.
Yalan söyleyeyim mi?
Dersimiz matematik ve boyama yapıyoruz arkadaşlar.
Hepsini boyadım.
Nasıl? Çok güzel.
Bitti. Hepsini boyadım. Bir bakın. Buraya.
Arkadaşlar şimdi çiziyoruz.
Dosyama bakın. Dosyamda boyadım. Bakın. Neden hiç kimse bakmıyor?
Oo, bakın. Oo.
Oo, bu ne?
Ama bu çok büyük oldu. Silinmez ya da silemem bence.
Sonra yardım edelim.
Etmeyin, ben büyüğüm zaten. Tam da benim kadar büyüksün yani.
Şimdi İkra'da sıra. Şimdi İkra öğretmen olsun.
Dur bunu sana yapayım.
Hayır.
Çocuğum ne yapıyorsun ya?
Evet.
Yaptım bak.
Evet, İkra öğretmen olsun.
Bakın. Ya bakın bakın.
Güzel.
Arkadaşlara gösterelim Dilara'nın resimlerini. Dilara bir dakika, bunu göstermek istiyorum.
Bu annem, bu da teyzem.
Aa, kocaman yaptım.
<laughs> Dilara'nın resimleri arkadaşlar.
Hey! Arkadaşlar bakın.
Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir dakika anneciğim. Bak burada bu kim Dilara?
Bak, bak, bu diğeri, bak ya, bu da iki, bu da annem.
Anlat bakalım. Bu benmişim arkadaşlar. Ben hamileyken üçüzlerin karnımda gözüken <laughs> halini Dilara çizmiş şu şekilde. Çok gülmüştüm bu resme.
Evet öğretmenim, devam edelim. Devam edelim öğretmenim.
Bak şuna bakın. Bakın. Oo! Şimdi ben öğretmen olsam.
Muhteşem.
Şimdi İkra öğretmen olsun.
Demek büyüyeceksin. Şimdi tahtaya çağırıyorum çocuklar sizi.
Şimdi İkra öğretmenimiz geliyor.
Merhaba.
Merhaba çocuk geldi.
Merhaba.
Dıştan olması biraz. Pis olmuş ya çocuklar anlattı.
Öğretmenim.
Çok güzel bak. Çocuklar yapmayın bunu.
Aa, sen sinirli bir öğretmen misin?
Hadi.
Niye bağırıyorsun?
Bana çok kızıyor.
Hey, kızıyor mu sana? Yok, kızmaz kızmaz.
Kardeşim merak etme.
Aa, sadece bir şey mi var?
Ben kötü öğretmeniyim. Benim adım Leyla.
Şaka yaptı.
Okulum bitmedi.
Tamam, şimdi öğretmeninizi dinleyin.
Eysa.
Şimdi öğretmeninizi dinleyin.
Dur, dur. Eşat değil senin adın. Biliyorum senin adını. Çile.
Öğretmenim, ne yapacaksın? Bugünkü dersimiz nedir?
Ben boyama istiyorum.
Tavşan.
Tavşan mı?
Tavşan çizmeyi bilmiyorsun ki.
Tavşan matematik.
Ben sana
Tavşan matematik.
Aa, biliyorum. Şaşkın.
Anne ben
Ben daha büyüdüm.
Bağırma.
Şaşkın.
Öğrenciye bağırılmaz.
Ha? Öğretmenim. Hayır, kız. Sizi sen de biliyorsun. Arkadaşlar sizi karneme göstereceğim.
Arkadaşlar.
Öğretmen size bağırdı ya.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size karnemi göstereceğim.
Ay ben heyecanlandım. Arkadaşlar anne ben de
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Kızgın mısın?
anne.
Heyecanlı mısın? Bir dakika, tek tek konuşalım.
Anne.
Tek tek.
Tamam.
Anlamıyorum.
Dosyam çok güzel.
O benim dosyam bende.
Susun. Benim de dosyam. Sen çok güzel kızsın. Benim dosyam var.
<laughs>
Orada da benim Çok güzel kızsın.
Tamam, hadi çiz bakalım.
Aslında bu benim. Kötü öğretmen gelmişti, onun adı erkek gibi konuşuyordu.
Öyle mi? Nerede?
Şimdi gitti o.
Ha, gitti.
Ben kız öğretmenim.
Sen ne öğretmensin?
O bağırıyordu.
Kötü öğretmen misin?
Adiyim.
Değilsin, sen heyecanlı öğretmensin. Değil mi? Öğrenciler kendi aralarında konuşuyorlar.
Öğretmenim. Ay
Ama ben parlatıyorum.
ay müdür.
Evet. Efendim.
Bir şey soracağım.
Şunu yapıyor mu canlarım?
Ben birazcık boyama yapmak istiyorum.
Tamam yapayım.
Sıkıldım ben.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sen yanmana gerek yok.
Tamam.
Sen yanmana gerek yok.
Bir bakabilir misin?
Sen bir akıllı çocuksun.
Tamam. Siz öğretmen hanım, siz tavşanınızı çizer misiniz?
Sen çalışın, ben de o zamana kadar müdürle konuşayım.
Ama önce buraya oturun. Ben bunu buraya koyacağım da.
Müdür?
Tamam, artık zil çalacak neredeyse.
Gelip buraya oturun.
Neredeyse zil çalacak.
Beni dinleyin oturun.
Dinliyorum ben sizi.
Ne çizsem tavşan.
Müdür bey, müdür bey bak.
Ay, bu arada Dilara'nın resimlerine bakalım tekrar.
Belki yok.
Çok güzeller, çok güzeller.
Evet, size bir şey gösterebilir miyim?
Dilara resim konusunda çok başarılı arkadaşlar.
Hayır bunu.
Arkadaşlar bir de bende bundan
Bakın.
Bir de şundan.
Çok güzeller.
Bitti.
Bitti.
Başka yapacağım.
Ellerinize sağlık. Ne kadar güzel.
Ne yapsak?
Ay öğretmenim pardon bir dakika.
Bak, bakın.
Öğretmenim daha siz bir şey yazmamışsınız.
Bir daha ateş yapacağım.
Bu nasıl bir ders? Bu dersimiz boş geçiyor. Böyle olmaz ki.
Hocam sen kötü mü öğretmensin? Ben olduğunu biliyorum.
Hayır, heyecanlı öğretmen o.
Evet, ben heyecanlı öğretmenim. Ben ama
Merhaba. <laughs> Tamam şımarma öğretmen. Öğretmenler iyi örnek olur. Kötü örnek olmazlar.
benim öğretmenim öyle yapar.
Hem de ben yeni okuluma gitmiştim. Ama şimdi buraya geldim. Okulu daha çok sevdim. Bu okulu sevmedim. Ama sevdim.
Öyle mi?
Bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim?
Bütün okullar güzeldir.
Beni izleyin bakın.
Bakın.
Seni izliyoruz şimdi.
Sus. Sus dersin matematiğini yap. Ama öğretmenim. Şunu yap, tavşanı. Aynısını. Tavşan yapmayacağım.
Ben de tavşanı aynısını yapacağım.
Yapacaksın. Bunu yap aynısını.
Ben de tavşanın aynısını yapabilir miyim?
Hadi bakın ben şunu yapayım.
Şunu yapacağım.
Sen yapma, sen yapma. Kalemimi vereyim misin öğretmenim?
Öğretmenim öğrenciyi ağlattın ya.
O yapmana gerek yok çünkü. Çünkü o bebek çok tatlı bebek.
Ağlattın öğrenciyi.
Ama neden bana
Kitap okuyabilirim.
Çabuk sev öğrenciyi.
yaptırmıyor?
Sev sev sev. Konuş biraz onunla.
Kitap oku sen.
Kitap oku sen.
Bir gün bir müdür hanım bana kitap verir misiniz?
Altı satmış. Ondan sonra hemen de su vermiş.
Çünkü boyama yapacağım. Bak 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 boyama yaptırıyor.
Ondan sonra parkurlamaya
Hep birlikte konuşmuyoruz.
Beni dinle, beni dinle, beni dinle.
devam etmiş.
Tamam veriyorum. Şu değil.
Aynısı.
Ya şu kalemli.
Ondan sonra da müdür bey demiş ki, ondan sonra bir
Bunu da başa atmışsın. Yardım edeyim çocuğum. Aa, masaya oturacağım ben. Ben de masaya oturacağım.
al
Ben masaya oturdum.
demiş. Ondan sonra hemen masaya oturmuşlar.
Durun. Gel buraya beni dinle. O bir otur.
Bak hemen yapmaya devam etmişler.
Anam yarabbim. Hadi.
Tamam.
Kalk yapacağım.
Yap bakalım. Nasıl yapıyorsun?
Ama önce otur.
Parti
Oturamam ben.
Kameraya çizim.
burada bir gün bir hayvanat bahçesinde çocuklar varmış.
Bir bir kedi varmış. Adını Yedi baktı. Onu zannetmiyordu.
Ondan sonra
Bir şey söyleyeceğim kızlar.
İlgileniyormuş baktı.
Öğretmen size kitap okuyor.
Ne güzel.
Sizin susmanız lazım.
Ne güzel ilgileniyormuş. Ama biz boyama yapmak istiyoruz.
Evet öğretmenim, kitabı okuyalım.
ondan sonra yegane bir perde bulmuş. O da fakiriymiş.
O okusun, ben de boyama yapayım bu arada.
Fakir aileymiş. Ondan sonra hemen annesine demiş ki, anne şu perde yapayım mı?
Kurallara uyması lazım.
Bu anne parça parça demiş.
Evet, şimdi Dilara hocamızın
Ondan sonra
Zil çaldı.
okuması bitti.
Bir tane çaldı.
Aa, zil mi çalıyor?
Evet, zil çaldı.
zil çalıyor.
Zil çalıyor.
Gitmemiz lazım, ben yapmıyorum.
Teneffüs.
Teneffüs mü? Eve mi gidiyorsunuz yoksa?
Ondan sonra bir de öğretmen olacak.
Evet.
Başka okula gidecekler.
Öyle mi?
Evet.
Evet, ben öğretmen olmak istiyorum.
O zaman oyunumuz şu anki oyunumuz bittiyse şimdi arkadaşlara bir el sallayalım.
Ben de öğretmen. Biz de öğretmen olacağız.
Şimdi Afra öğretmen olacak.
Bu da benim kitabım olacak.
Evet.
Bunu değiştik.
Tamam, bu videoyu bitirelim, öbür videoya geçelim.
Hadi geçeyim.
Bay bay.
Hadi geçelim. Önce arkadaşlara veda edelim kızlar.
Önce arkadaşlar videodan sonra video tekrar açalım arkadaşlar. Bay bay.
Abone olmayı, çiğ basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.